Evet muhterem Müslümanlar, kıymetli müminler, buraya bir komşumuza, arkadaşımıza, dostumuza, sevenimize karşı son görevimizi yerine getirmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Allahu Teala buraya gelirken atmış olduğunuz her adıma Kabe'ye gitmişçesine sevap nasip eylesin. Allahu Teala bu sebeple günahlarımızı affeylesin. Allahu Teala bizleri mağfiret eylesin. Burada yatan Mustafa abimizi de yolculuğunu kolay eylesin. Mahşerde Resulullah'a komşu eylesin. Sıratı şimşek hızıyla geçip Resulullah'ın Livaül Hamd ismiyle musamma olunan sancağının altında onu ve bizleri haşr ve cem eylesin muhterem Müslümanlar. Burada yatan merhum el muhtac ila rahmeti Rabbil gafur olan Mustafa abi hali hayatında ve kemal sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Dahi nasıl bilirsiniz? Dahi nasıl bilirsiniz? Mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Dahi şahitlik eder misiniz? Dahi şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ettiniz mi? Dahi helal ettiniz mi? Dahi helal ettiniz mi? Allahu Teala da helalliklerinizi kabul eylesin. Duayı namazdan önce mi sonra mı yapalım?
Sonra.
Muhterem Müslümanlar, cenaze namazı beraber niyet edelim. Niye birinci niyet ettim Allah için namaza, meyyitin ruhu için duaya, Resulullah için salavata, kamil er kişi niyetine uydum hazırda bulunan cemaatin imamına aziza.